Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Kendimizi ispat etmeye devam ediyoruz. Buna gerek var mı artık bilmiyorum ama herkese açık bir şekilde yaptığım üst üste 5 tekli paylaşımı da kazandı. Tam 5 gündür fire vermeden müthiş bir seri yakaladık. Son olarak dün Mondium Kayserispor Beşiktaş maçına 9.5 korner üst dedik ve tercihimiz geldi. Daha fazla içerik için videonun altında yorum kısmına link bırakıyorum. Oradan katıl üyeliği edinebilirsiniz. Özellikle platin üye olan arkadaşlarımız katılın. Ayrıcalıklarından dibine kadar faydalanmakta. Bir önceki gün Fenerbahçe Alanyaspor maçında 8.5 korner üstle yüzümüz güldü. Onun öncesinde Paris Saint Germain Lille maçında 8.5 korner üstle yüzümüz güldü. Cuma günü Panathinaikos Fenerbahçe Beko maç sonucu 1. Perşembe günü Anadolu Efes Maccabi Tel Aviv maç sonucu 1 tercihleri. 5 günlük müthiş seri. Devamı, premium içerikler, yüksek güvenli tercihler katılda sizleri bekliyor. Bu videoda gündemimizde NBA'de salıyı çarşambaya bağlayan gece oynanacak Milwaukee Bucks, Miami Heat, Phoenix Suns, Sacramento Kings karşılaşmalarının yanı sıra Beşiktaş Emlakjet Bahçeşehir Koleji, Aliağa Petkim Fenerbahçe Beko, günün basketbol karşılaşmaları ve Lazio, Bayern Münih, Paris Saint-Germain, Real Sociedad mücadeleleri yer alacak. Evet, gündemimize giriş sağlayalım artık. Yine kronolojik olarak ilerleyeceğiz. Önce NBA karşılaşmalarına göz atacağız. Ardından günün basketbol bülteni diyeceğiz ve son olarak Şampiyonlar Ligi ile futbol ile kapanışımızı yapacağız. Milwaukee Bucks Miami Heat karşılaşması ile başlıyoruz. Türkiye saatiyle 4'te oynanacak Fiserv Forum'daki bu karşılaşma. Milwaukee Bucks bu maç öncesinde NBA'de çıktığı 54 müsabakada aldığı 35 galibiyet 19 mağlubiyet ile Doğu Konferansı'nda 3. sırada yer alırken Miami Heat 53 maçta 28 kez kazandı, 25 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Milwaukee'de yavaş yavaş takımın hareketlendiğini, çıkışa geçtiğini söylememiz mümkün. Doc Rivers takıma imzasını atacaktır demiştik. Kötü gidişten kurtardı. Belki fikstür, evet, Charlotte galibiyetiyle kolaylaşır gibi göründü ama Denver Nuggets'a karşı, son şampiyona karşı aldıkları 112-95'lik görkemli galibiyet Milwaukee'nin bir kez daha gücünün göstergesi olmuştu. Giannis Antetokounmpo 36 sayı 18 rebound 5 asist oynadı bu karşılaşmada ve maça damgasını vurdu. Miami Heat cephesinden bakacak olursak sezonun başından beri inişli çıkışlı performansları devam ediyor. Bir şekilde playoff'ta kendilerini bulacaktır ama şampiyonluk yarışında olmayacaktır diye düşünüyorum Miami Heat için.
Son maçlarında da evlerinde Boston Celtics'e 106-110 kaybetmişlerdi. Bu karşılaşmada özellikle fiziksel anlamda 4 ve 5 numara pozisyonlarında Milwaukee Bucks'ın Miami Heat'e karşı bir üstünlük kuracağını düşünüyorum. Evinde Milwaukee galibiyete daha yakın olan taraf. Şöyle bir bakacak olursak 5.5 handikaptan maç sonucu bir gayet güzel oranlarla denenebilir. Phoenix Suns Sacramento Kings karşılaşmasıyla NBA kombinimizi oluşturalım. Türkiye saatiyle 6'da başlıyor Footprint Center'daki bu karşılaşma. Phoenix Suns son dönemin dikkatleri çeken ekibi. 53 maçta aldıkları 31 galibiyetle Batı'da 6. sıraya kadar tırmanmayı bildiler. Sacramento Kings 52 maçta 30 kez kazandı. Onlar da ilk 6 yarışında önemli rol sahibi takımlardan birisi konumunda. Phoenix Suns cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye Kevin Durant ve Devin Booker'ın oynadığı maçlarda Phoenix'in kazanma yüzdesi doğrudan artıyor. Bu da çok zaten doğal bir şey. Süperstarlarınız varsa kazanırsınız NBA'de. Özellikle playoff dönemine yakın oynanacak karşılaşmalarda. Son oynanan maçta Golden State Warriors'a karşı iyi bir mücadele ortaya koydular ama galibiyete yetmemişti ki Kevin Durant'in 24, Devin Booker'ın 32 sayısı vardı. Bu iki oyuncu da formda geliyor Sacramento maçına. Phoenix'in evinde ben Sacramento Kings'e karşı üstünlük kuracağını düşünüyorum. 1.32 orandan maç sonucu bir denenebilir. Şimdi gündem basketbol diyelim, günün tahminlerine geçelim. Beşiktaş Emlakjet Bahçeşehir Koleji, Aliağa Petkimspor Fenerbahçe Beko maçlarından bir kombine oluşturalım. Ardından Lazio Bayern Münih, Paris Saint Germain Real Sociedad maçları ile ilgili görüşlerimi elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Beşiktaş Emlakjet Bahçeşehir Koleji maçı 18.00'da başlıyor. Türkiye Kupası'nda çeyrek final heyecanı devam ediyor. Çeyrek finallerde ev sahibi avantajı mevcut. Yarı final ve final organizasyonu ise Konya'da düzenlenecek. Tarafsız sahada oynanacak. ING Türkiye Kupası'nda dörtlü final bu şekilde düzenlenecek. Beşiktaş Emlakjet bu sezon Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde istikrarlı bir performansla 3. sırada sürdürüyor yarışı. Orada Pınar Karşıyaka'nın önündeler ama Efes ve Fenerbahçe Beko'yla da çok yarışabilecek potansiyelde bir kadroları olduğunu düşünmüyorum. Ligde 3. sırayı almak yarı final bileti anlamına gelebilir. İlk turda ev sahibi avantajı evet önemli bir avantaj ama tabii yarı finalde kimle eşleşecekler? Beşiktaş adına sezonun kritik noktası bu olacak. Türkiye Kupası üzerinden gündemi değerlendirecek olursak şu an Beşiktaş'ta Furkan Korkmaz heyecanı yaşanıyordu ama Furkan Korkmaz'la muhtemelen maddi konularda anlaşma olmadı. Furkan da yaptığı açıklamada Türkiye'ye tatil için geldim diye bir geri vites yaptı diyebiliriz aslında. Tabii önemli bir oyuncu. Ülkemizi NBA'de yıllarca temsil etmiş bir isim. Onu yeniden ülkemizde güzide bir takımda izlemek güzel olacaktır.
Beşiktaş Emlakjet tempolu oynayan bir ekip. Bahçeşehir Koleji ise inişli çıkışlı performansını yine sürdürüyor. Yani onlar için iyi takım diyoruz, olmadık bir mağlubiyet alıyorlar. Kötü takım diyoruz, beklenmedik bir galibiyet alıyorlar. Garip bir takım hüviyetine bürünmüşler ki son dönemde peş peşe mağlubiyetlerdeler. Bu seriyi kırmak istiyorlar. Son olarak Türk Telekom'a karşı, kötü giden Türk Telekom'a karşı evlerinde 90-92 kaybetmişlerdi ki bu karşılaşmada Tyler Cavanaugh 15 sayı, Axel Butel'den 26 sayılık katkı almalarına rağmen Jerry Boutsiele 11 sayı 12 reboundla double double yapmasına rağmen galibiyete yetmemişti. Yerli rotasyonda çok büyük sıkıntıları var. Muhammed Baygül evet savunmada katkı veriyor, hücumda işi bocalıyor, hücumda katkı veriyor, savunmada odaklanma noktasında sorunlar yaşıyor. Ya yerli rotasyonunu hallederse eğer Bahçeşehir Koleji önemli bir takım alır ama şu anda Beşiktaş'a kafa tutacak bir güçte değiller. Maç sonucu 1 denenebilir diyorum. Handikaplar, baremler henüz belirli değil. 20.30'da Aliağa Petkimspor Fenerbahçe Beko mücadelesi var. Enka Spor Salonu'nda Aliağa'da oynanacak bu karşılaşma. Aliağa için bir avantaj olabilir mi? Bunu çevirebilirler mi avantaja göreceğiz. Tempolu oynayan bir ekipler. Fenerbahçe'nin rotasyonu biraz daha aslında maçın gidişatını belirleyecektir ama ben bu karşılaşmada yüksek tempo yüksek skor diyorum öncelikle. Üst tercihinde bulunabiliriz. Baremler henüz belirli değil ama 160 sayıların, 163 sayıların görüleceği bir karşılaşma bekliyorum. Hızlıca Şampiyonlar Ligi maçlarımıza da değinelim. Lazio Bayern Münih karşılaşması. Şampiyonlar Ligi'nde artık grup aşamasında sona gelinmişti ve son 16 turu başlıyor. Burada biraz daha ağır abiler konuşacaktır diye düşünüyorum. Bayern Münih'in deplasmanda da olsa galibiyete uzanacağı görüşündeyim. Turu iç sahaya bırakmayacaklardır ki Almanya Ligi'nde de kötü gidiyorlar. Maç sonucu 2 denenebilir. Paris Saint Germain Real Sociedad karşılaşmasında da benzer bir senaryo bekliyorum. Her ne kadar Paris Saint Germain bu sezon biraz daha gençleşmiş gibi görünse de buraları oynama noktasında Sociedad'dan çok daha tecrübeli ve son dönemde Sociedad'ın kötü futbol oynadığını da belirtmemiz gerek. Parc des Princes'teki mücadelede Paris Saint Germain'den galibiyet bekliyorum. Oran da gayet güzel. Maç sonucu 1 denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.